Merhaba değerli izleyiciler. Uzun bir aradan sonra bilgisayarıma kavuşmuş bulunmaktayım. Umarım bundan sonra sizlerle daha sık vakit geçireceğiz. Daha fazla videolar çekeceğiz. Hızlı bir şekilde Rusçamızı geliştireceğiz. Bugünkü dersimizde de yine pratik dile yönelik bir video hazırlamak istedim. Ve "Как дела" sorusunu sormaktan vazgeçmenizi size öğreteceğim. Peki bunu nasıl yapacağız? Tabii ki de "Как дела" günlük hayatta sıkça kullanılan bir kalıptır. Yani nasılsın diye sorduğumuz zaman "Как дела" sıkça kullanılan bir kalıptır. Fakat bugün alternatiflerini inceleyeceğiz. Tabii ki de Türkçe'de de siz de biliyorsunuzdur. Sürekli nasılsın, nasılsın, nasılsın diye sormayız bir insana veyahut da başka birisine. Bunun alternatiflerini de sorarız. Yani kendini nasıl hissediyorsun, nasıl yaşam nasıl, işler nasıl gibi sorularda yöneltmekteyiz. Sizlerden ricam bizlere destek olmak amaçlı kanalımıza abone olmanızdır. Ve bu tarz videoların gelmesini istiyor iseniz lütfen yorumlar kısmında bunu bize belirtin ve videomuzu da beğenin. Ben de burada sonuçta emek harcıyorum, vakit harcıyorum sayın arkadaşlar. Bir beğeniyi ve abone olmayı çok görmeyin. Şimdi hızlı bir şekilde ilk slaytımıza geçelim. İlk kalıbımıza bakalım. İlk kalıbımızda "Как делишки" diye bir kalıp bizleri karşılıyor. Benim hoşuma gitmeyen bir kalıp. O yüzden de bunu en başa yazdım. Как делишки bildiğiniz üzere как дела, oradaki делa'nın sevimli hali. Как делишки. Şimdi örnek cümlelerimize bakalım. Sizler için ufak bir diyalog hazırladım. О, друг мой, давно не виделись. Как делишки? Супер. А у тебя как делишки? Всё чики-пуки. Şimdi burada bir yere nokta koymak isterim değerli izleyiciler. Şurada kalemle işaretleyeceğim şimdi. Всё чики-пуки. Bu her şey yolunda, süper, çok iyi anlamında. Fakat bu bir argodur. Haberiniz olsun. Yani bunu yalnızca yakın arkadaşlarınızla kullanabilirsiniz. Ve bu kalıbı da yakın arkadaşlarınızla kullanabilirsiniz. Onun için bunu kullanırken dikkatli olun. Şimdi tercümesine bakalım. O, arkadaşım benim. Uzun zamandır görüşmüyorduk. Nasılsın? Süper. Peki sen nasılsın? Her şey yolunda. Bunun çevirisi bu şekildeydi. Fakat tekrardan uyarıyorum. Halk dilinde kullanılan kalıplar bunlar. Özellikle всё чики-пуки. Ve bunun üzerine Rusça'da şöyle de bir şaka bulunmaktadır. Şakamıza bakalım. Şimdi bir kişi gördüğü kişiye nasılsın diye soracak. Как делишки, как детишки diye soruyor. Yani nasılsın, çocuklar nasıl?
Bu sizin çocuğunuzun olması gerekmiyor arkadaşlar. Çocuğunuz olmasa bile Rus bir arkadaşınız bunu size bu şekilde sorabilir. Siz de cevap olarak genelde "Всё в шоколаде" demeniz gerekir. Yani her şey çikolatada. <laughs> Fakat bunu bu şekilde çevirmiyoruz tabii ki de. Как делишки, как детишки. Nasılsın? Tamamıyla bu şekilde çevirmektedir. Nasılsın? Siz de iyiyim, her şey yolunda demiş oluyorsunuz. Всё в шоколаде dediğiniz zaman bu bir şaka olarak kullanılmaktadır halk arasında. Bilmenizde fayda var. Şimdi bir diğerine geçelim. Bir diğeri, eğer VKontakte kullanıyor iseniz bu Facebook'a benzeyen Rusların oluşturduğu bir sosyal ağdır. Orada zaten "Что нового" diye bir kalıba sürekli rastlamışsınızdır. Yeni ne var diye çevrilir Türkçe'ye, fakat bunu bu şekilde değil de yani görüşmeyeli ne var ne yok olarak çevirmemiz gerekir. Şimdi örnek cümlemize bakalım. Максим, привет. Привет, Дим, что нового? Şimdi burada Dim dediğimizde Dima anlamına gelmektedir. Yani Dima bir kişi ismi, şahıs ismi. Fakat arkadaşlar arasında bu şekilde kısaltmalarda kullanılmaktadır. Ничего нового. Работа, работа и работа. Maksim, selam. Selam Dima. Ne var ne yok? Yeni olan hiçbir şey yok. İş, iş, iş. Bu kalıbın aynı как делишки gibi hali de burada sizler için not ettim. Что новенького. Bu da halk arasında kullanılır, arkadaşlar arasında kullanılır. Fakat pek de sık duymazsınız. Ben yine de bunu yazmak istedim. Hızlı bir şekilde normal bir kalıbımıza geçelim. Bunu rahatlıkla kullanabileceğiniz bir kalıp. Как твои дела? Как твои дела? Sergen, как твои дела? Все в порядке. А как ваши дела? Спасибо, все хорошо. Sergen, nasılsın? Her şey yolunda. Peki siz nasılsınız? Teşekkür ederim. Her şey yolunda. Şimdi burada da dikkatinizi çekerim. Başlıkta как твои дела yazdım fakat burada как ваши дела olarak gösterdim. Bunun sebebi genellikle sizden büyük birisi, saygı duymanız gereken birisi size sen olarak hitap edecektir. Fakat siz cevap olarak siz hitap edeceksinizdir. Burada da şu şekilde bir örnek aldım. Sanki bana öğretmenim soruyormuş gibi. Sergen nasılsın? Ben de öğretmenime cevap olarak teşekkür ederim. Her şey yolunda. Siz nasılsınız diye sordum. Onu da bu şekilde belirtiyoruz. Rusça'da bildiğiniz üzere çoğul halde kullanacağınız zaman siz ve kibarlık anlamında kullanacağınız siz aynı şekilde yazılıyor. Fakat ilk harfini büyük yazar iseniz burada bir hitap sözcüğü elde etmiş olursunuz. Yani saygı duyduğunuz bir kişiye hitap ettiğinizi gösterir. Çoğul değil, tekildir.
Burada da как ваше ничего. Bunu daha önceki derslerimde anlatmıştım. Yanılmıyorsam Rusça beyin yakan cümleler videosunda anlatmıştım. Hiçbir şeyiniz nasıl diye soru soruyoruz. Bunun Türkçesi bu şekilde çevriliyor. Fakat birebir çevirisi öyle. Fakat bunun anlamı nasılsınızdır. Ve genellikle şaka amaçlı da kullanılabiliyor. Mesela bunu kendi günlük hayattan bir alıntı yaptım. İngilizce fonetik dersine geç kalmıştım. Orada hoca bana Rusça sormuştu. Господин Sergen, как ваше ничего? Ben de cevap olarak да ничего cevap vermiştim. Burada öğretmenim bana demişti ki, o Sergen Bey nasılsınız? Ben de demiştim ki да ничего, yani her şey iyi, her şey yolunda. Böyle bir soruya нормально, хорошо, плохо ve benzeri gibi cevaplar da verebilirdiniz arkadaşlar. Fakat genelde как ваше ничего'ya да ничего olarak cevap verilmektedir. Bir sonraki kalıbımız ise как самочувствие. Как самочувствие? Şimdi bu kalıbı bir insan hastayken kullanabilirsiniz. Normal hayatta da kullanabilirsiniz. Fakat şöyle anlatayım size. Fiziksel durumunda bir kötü durum falan varsa o zamanlarda soruyorlar. Как дела yerine как самочувствие olarak soruyorlar. Mesela hastalandınız. 2-3 gün aradan geçti. Görüşmediğiniz biri sizi aradı. Hasta olduğunuzu bilen birisi. Genelde как самочувствие olarak sormaktadır. Ama dediğim gibi günlük hayatta normal olarak da bunu kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Şimdi örneğimize bakalım. Как самочувствие сегодня? Bugün kendini nasıl hissediyorsun? Отлично. Harika. Bir diğer kalıbımız какие новости? Какие новости? Bunun direkt çevirisini yaptığınız zaman ne haberler, haberler ne anlamındadır. Ve internete yazdığınız zaman da какие новости diye önünüze haberler çıkar, haber sayfaları çıkar, gazetelerin internet sayfaları çıkar. Çünkü birebir çevirisi budur ve doğrudur. Fakat nasılsın yerine de какие новости olarak da kullanılmaktadır. Şimdi örneğimize bakalım. Какие новости? Все хорошо. Вчера я дописал свою дипломную работу. Супер. Тогда это отпразднуем. Ne var ne yok, haberler nasıl, ne haber? Her şey yolunda. Dün tezimi yazıp bitirdim. Yazmayı bitirdim. Süper. O zaman bunu kutluyoruz. Bu arada bu da bir kalıptır. Отпразднуем ve genellikle давай отпразднуем olarak kullanılmaktadır. Ek bir bilgi olarak bunu da verelim. Bir diğer kalıbımız ise как жизнь. Yaşam nasıl, hayat nasıl? Как жизнь? Что делаешь в Италии? Как жизнь? Все в порядке. Работаю здесь. İtalya'da ne yapıyorsun? Hayat nasıl? Yaşam nasıl? Her şey yolunda. Burada çalışıyorum.
Bir diğer kalıbımız ise как настроение. Как настроение? Bunu yanılmıyorsam Türkçe'ye ruh halin nasıl olarak diye çeviriyoruz. Veyahut da keyfin nasıl, keyifler nasıl? Evet, bu şekilde daha doğru olur diye düşünüyorum. Я вижу, что у тебя хорошее настроение. У меня настроение не хорошее, а отличное. У тебя как настроение? У меня настроение плохое. Я расстался с Лизой. Anladığım kadarıyla keyfin yerinde. Keyfim yalnızca yerinde değil, daha da iyi. Peki senin keyfin nasıl? Benim keyifler kötü. Ben Liza'dan ayrıldım. Bu da arkadaş ortamında çokça kullanılan bir kalıptır. Şu ikinci cümle. У меня настроение не хорошее, а отличное. Bunu ne zaman kullanıyoruz? Biri size tam olarak böyle bir cümle kurduğu zaman. Я вижу, что у тебя хорошее настроение. Veyahut da я понимаю, что у тебя хорошее настроение. Biri bu şekilde kullandığı zaman gençler arasında у меня настроение не хорошее, а отличное olarak cevap verilmektedir. Bir diğer kalıbımız как поживаешь? Normalde поживать yaşamak anlamındadır. Böyle bir baktığınız zaman nasıl yaşıyorsun diye çevrilmektedir. Fakat burada sorduğumuz nasılsın, iyi misin anlamındadır. Örnek cümlemize bakalım. Привет, сынок. Как поживаешь? Я по тебе соскучилась. Спасибо, мама. Все хорошо. Selam evlat, selam oğlum. Nasılsın? Ben seni çok özledim. Teşekkür ederim anne. Her şey yolunda. Her şey güzel, her şey iyi. Burada da resmiyette bu soruyu nasıl sorabiliriz? Onu not ettim sizler için. Yani daha önce de vurgu yaptığım gibi saygı duyduğunuz birisi, sizden büyük birisi ve bu gibi durumlarda. Добрый день, Алевтина Михайловна. Как поживаете? Спасибо большое. Все прекрасно. А вы, Алексей Иванов, как поживаете? Burada Mihailovna Rusça'da отчество diye bir şey var. Yani babasının ismi. Buraya baktığımız zaman Mihail kızı Alevtina olarak çevriliyor Türkçe'ye. Fakat böyle demiyoruz da tabii ki de yine Türkçesinde de Alevtina Mihailovna diyoruz. İyi günler Alevtina Mihailovna. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Her şey çok iyi. Peki siz Alexey Ivanov? Nasılsınız? Burada da Ivanov da Ivan oğlu Alex anlamındadır. Yani babasının adının Ivan olduğunu anlıyoruz.
Ve son kalıbımıza geçiyoruz değerli dostlar. Son kalıbımız как идут дела? İşler nasıl gidiyor? Yani hayat nasıl gidiyor? Bu şekilde düşünebilirsiniz. Привет. Как идут дела? Selam. İşler nasıl? Nasıl yaşıyorsun? İyi misin? Дела идут хорошо. Her şey yolunda, her şey iyi. Bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Günlük hayatta Rusçayı kullanmak isteyen değerli dostlar için bence faydalı bir video oldu. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.